Maga dur dur. Çok beklettim diye mi kızdın oğlum? Buruk. Dur geliyorum oğlum. Ya dur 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 karışma oğlum, geliyorum. A F K'yim oğlum, A F K'yim. Ya Buruk. Ben ne yaptım oğlum, benim suçum ne? <laughs> Buruk. Tamam al sen arabanı. Oho oğlum dur dur dur. Buruk. Çıldırdı yine Buruk. <laughs> Delirdi yine. Aman kaç kaç kaç. Küçük kardeşim çıldırdı. Amanın. Oh, kafama vurdu niye? Geç açtım diye böyle yayını. Buruk. Salın bıcırık. iki yüz kırk beş papel. Bana o yaşta bebe dedi. Ben mi dedim? Ben demedim. <laughs> Be oğlum, oğlum senden bahsetmedi ki. Emre ile yayını mı diyorsun? Yok be, senden alakası yok onun. Sen emzik mi emiyorsun oğlum? Süt, süt mü içiyorsun biberondan? Biz o bahsettiğimiz kişiyle ilgili hala süt içiyor biberon. O yaşta gelmiş hala biberondan içiyor sütü falan dedik. Sen, sen öyle biri misin ki? Bak bir de arabayla ezmiş. Maka maka.